Bu mahalleyi bırakıp gidemezsin Yiğit Efe. Ya yavrucakları düşün. Onları kimsesiz bırakamazsın.
Yavrucak mı?
Ya puanlarını düşün, puanlarını. Ya gelmediğin her gün daha da düşecek. Yalnız o puanların hepsi yirmi olmuş hocam. Bu Tongullay'ın puanı düşüktü.
Niye sadece beni hatırlıyorsun? Senin de puanın düşmüştü.
Eleme yarışını geçtiğiniz için puanlarınız yükseldi Şahin.
İşte bak puanın da yirmi olmuş. Ya şimdi bırakıp gidemezsin.
Onun puanı hiç düşmemişti ki zaten.
Ama böyle konuşmaya devam edersen senin puanın bir puan düşecek Şahin.
Düşsün hocam, düşsün. Grubumuzun liderinin gitmesine üzüldüğüm için düşecekse varsın bütün puanlarım düşsün.
Lider mi? Lider mi dedin?
Arkadaşlar Yiğit Efe'nin ve ailesinin bu mahalleden taşınmasını kimse istemiyor. Ama elimizden de hiçbir şey gelmiyor. Belki uzaktan çalışma grubumuza dahil olursun.
Tamam hocam.
E hadi o zaman kırlangıcın prototipine geri dönelim. Sevgi Hanım.
Merhaba Selim Bey. Çocuklar nasılsınız?
Ben iyiyim ama diğerleri dalgalı.
Çalışmanızı bölmek istemezdim ama size, özellikle de Yiğit Efe'ye söylemem gereken bir şeyler var.
Tabii buyurun.
Öncelikle Bilge, ne yaptığınızı biliyorum.
Ee, ne yaptığımızı biliyorsunuz?
Benim adıma birçok yere iş başvurusunda bulunmuşsunuz. Öyle değil mi Bilgin?
Ya iyi de biz olduğumuzu nasıl anladınız?
E birlikte çekildiğimiz fotoğrafı kesip başvurularda onu kullanmışsınız.
Tabii ya. Tahmin etmeliydik bunu.
Sevgi abla zaten bilgisayar mühendisi değil mi? Her türlü bulurdu sizi. Ya da bilgisayarınızdan da tespit edebilirdi.
O da doğru. Haklısın.
Haklıyım gerçekten.
Kötü niyetle bir şey yapmak istemedik.
Biliyorum. Aslında burada hatalı olan benim. Yiğit Efe ile akşam konuşacaktım ama madem taşınacağımızı burada hepinizin yanında duydu. Özrümü de yine burada, hepinizin yanında dilemem gerekiyor.
Ne özrü?
Teyzeciğim, biz üç kişilik bir aileyiz. Bu kararı almadan önce sana da sormamız gerekiyordu. Özür dilerim.
Yani ben de dün akşam sesimi biraz fazla yükseltmiş olabilirim. Ben de özür dilerim teyzem.
Çocuklar, Yiğit Efe gibi sizin de etkileneceğinizi tahmin etmeliydim.
Ee, taşınmıyorsunuz o zaman.
Ha, yok, taşınıyoruz. Ben sadece çocuklardan böyle hüzünlü bir şekilde ayrılmak istemedim.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Ne güzel alkışladın Zeynep.
Evet kızım, tebrik ederim seni. Bazı çocuklar alkışlamayı bile bilmiyorlar. Ya iki elini şöyle şaklatamıyorlar ya.
Beni neşelendirmek için yapıyorsunuz bunu. Biliyorum.
İşe yarıyor ama değil mi?
Hadi bakalım soğumasın, çok güzel çorba yaptım. Bir bakın tadına.
Mis gibi kokuyor.
Nasıl olmuş acaba?
Hemen bakayım. Hmm. Ellerine sağlık.
Evet.
Oh, bismillah kızım. Ne oldu?
Ne oldu meleğim?
İşe yarıyor.
Ee, tamam kızım, işe yarıyor, oluyor doğru. Ama şu çorbanı bitir sıcakken hadi.
Şarkı söylediniz ve ben neşelendim.
Evet kızım, e, gördük, neşelendin. E, ama otur, çorban soğumasın.
Olmaz. Hemen bunu arkadaşlarıma söylemem gerek.
Aa, aşk olsun, sanki ilk kez neşeleniyoruz Zeynep.
Kızım, korkutuyorsun bizi şu an.
Bu çok güzel olacak. Görüşürüz anne. Afiyet olsun baba.
Ay çılgın bu kız ya.
Günaydın anne.
Asla okumadım. Senin özel hayatına saygı duyduğum için uzaktan baktım Zeynep.
Ne yazdım merak ediyorsun değil mi anne?
Yani ben e, merak derken sen gece uykunda uyurken bile girmedim. Yani girebilirdim mesela.
Sen de merak ediyorsun biliyorum baba.
Yani birazcık merak ediyorum, yalan değil.
Kırlangıç şarkısının sözlerini yazdım.
Ha, bu muydu? Sen şarkı sözü mü yazdın?
Ay, bestesini yaptın mı peki Zeynep?
Onu nasıl yaparız bilmiyorum. Ekiple konuşacağım.
Sen hani...
Ha ya bizim şirkette müzisyen bir arkadaşım var. O bir baksın istersen ha.
Okul çıkışı ofise gelir mi ki?
Gelir tabii, neden gelmesin?
Ay harika. Ay hadi o zaman kahvaltıya gidelim. Bak sucukları sen kızartıyorsun bu sefer.
Tamam, hadi bekliyoruz.
Hadi Zeynep.